Sayıların üst katları nelerdir? Önce birden başlayalım. birin bin katı bindir. birin önünde üç tane sıfır olduğu için on üzeri üç şeklinde ifade edilir. Bu ifade kilo olarak adlandırılır ve onun kısaltılmışı küçük k harfidir. bir milyonda birin önünde altı tane sıfır olduğu için on üzeri altı ile ifade edilir. Buna mega denir ve büyük M harfiyle kısaltılır. bir milyarda birin önünde dokuz tane sıfır olduğu için on üzeri dokuz ile ifade edilir. Buna giga denir ve büyük G harfi ile gösterilir. birin önünde on iki tane sıfır olduğu zaman, yani bir trilyon olduğu zaman on üzeri on iki ile ifade edilir. Buna tera denir ve büyük T harfi ile gösterilir. birin önünde on beş tane sıfır olduğu zaman bu bir katrilyon demektir. on beş tane sıfır olduğu için on üzeri on beş ile gösterilir. Bunun ismi petadır ve büyük P harfi ile gösterilmiş olur. Hard diskin gerçek kapasitesi ile üstünde yazan değer neden birbirinden farklıdır? ikinin üstlerine bakalım. iki üzeri bir iki. ikiyi iki kere yan yana yazıp çarparsak iki kere iki dört. iki çarpı iki çarpı iki sekiz. Böyle devam edersek on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bin yirmi dört. Yani ikiyi on defa yan yana yazıp çarptığımız zaman bin yirmi dördü elde ederiz. Şimdi hard diskin ölçü birimlerine gelelim. bir byte sekiz bite eşittir ve buradaki byte büyük B harfiyle gösterilir. bin yirmi dört tane byte olduğu zaman bu bir kilobyte'tır ve küçük K harfi ile gösterilir. bin yirmi dört çarpı bin yirmi dört tane byte bir megabyte eder ve büyük M harfi ile gösterilir. bin yirmi dört çarpı bin yirmi dört çarpı bin yirmi dört, yani bunu üç defa yan yana yazıp çarptığımız zaman bu bir gigabyte demektir. Büyük G harfi ile gösterilir. bin yirmi dördü dört defa yan yana yazıp çarptığımız zaman bu bir terabayttır. O da büyük T harfi ile gösterildi. bin yirmi dördü beş defa yan yana yazıp çarptığımız zaman bu bir petabyte eder. O da büyük P harfi ile gösterilmiş olur. Sorumuza gelelim. Piyasadan aldığımız bir terabaytlık bir hard diski bilgisayarımıza taktığımızda neden tam bin gigabyte görmeyiz de daha düşük görürüz? Hard diskin içerisinde bu bir terabayt olduğu için bin yirmi dört çarpı bin yirmi dört çarpı bin yirmi dört çarpı bin yirmi dörtten bu çarpma işlemini yaptığımız zaman bir trilyon doksan dokuz milyar beş yüz on bir milyon altı yüz yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş altı tane byte olması gerekir. Ancak adam buradaki terayı kendisine göre yorumlar ve bu bin çarpı bin çarpı bin çarpı binden yani bir trilyon tane byte vardır. Dolayısıyla burada der ki adam, burada sen zaten tera demedin mi dedin. Bu neydi? Onun önünde on iki tane sıfır olması lazımdı. İşte ben de sana o şekilde verdim der. Dolayısıyla ne olmuş olur? Şuradakinden buradakini çıkardığımız zaman doksan dokuz milyar beş yüz on bir milyon altı yüz yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş altı tane byte bize eksik verilmiş olur. O nedenle kapasitemiz daha düşük görülmüş olur. Soru: piyasadan aldığımız bir terabaytlık bir hard diski bilgisayarımıza taktığımızda kaç gigabayt görürüz? Nedir cevabımız? bir terabaytın bin gigabayt olması gerekir. Çünkü biz öyle öğrendik. Tera, giganın bin katıdır. Şimdi normalde bu bin gigabaytı biz nasıl çarpacağız? Adamın bize normalde vermesi gereken byte sayısı bu kadardı. Bakın onu paydamıza yazdık. Ama bize vermiş olduğu byte şuradaki kadar, onu da payımıza yazdık. Biz buradaki ifadelerimizde şunu nasıl bulmuştuk? bini bir, iki, üç, dört defa yan yana yazarak çarpmış, yazıp çarpmıştık. Şuradaki ifadeleri de bin yirmi dördü dört defa yan yana yazıp çarpmıştık. Yani şu ifadeyi bu şekilde de yazmamız mümkün. Şimdi bini bir virgül sıfır, bini bin yirmi dörde böldüğümüz zaman sıfır virgül dokuz yedi altı beş altı iki beş şeklinde bir ifade olur. Bu ifadeden bir, iki, üç, dört tane olduğu için bunun dördüncü kuvvetini almamız gerekir. Aldığımız zaman bunun dördüncü kuvvetini sıfır virgül doksan doksan beş olmuş oldu. Bunu da bin ile çarptığımız zaman bizim piyasadan bir terabayt yani bin gigabayt olarak aldığımız hard diski bilgisayarımıza taktığımızda dokuz yüz dokuz buçuk gigabayt olarak görmüş oluruz. bin yerin binden de dokuz yüz dokuz buçuğu çıkardığımız zaman bize vaat edilen bin gigabayttan doksan buçuk gigabaytlık bir eksiklik söz konusu olmuş olur.